Bu videoda Nuri Şeker, Mustafa Kemal Atatürk ve ilk şeker fabrikası ve bugünden bahsedelim. Evet, trenden Ankara yoluna sırtında bir heybe, beyaz, seyrek sakallı, 70 yaşında Uşaklı bir köylü indi. Rastladığı ilk üniformalıya Gazi Paşa'yı görmek istiyorum dedi. Adam demir yolcuydu. Direksiyon binasını gösterdi. Şu binaya gelir, herkesle konuşurdu ama şimdi Cumhurbaşkanı oldu, gelir mi, konuşur mu, konuştururlar mı bilmem, dedi. Zorlukla özel kalem müdürü Hayati Bey'in yanına girdi. Neden geldiğini kısaca anlattı. Gazi bugün gelecekti. Hayati Bey bu yaman köylüyü Gazi ile konuşturmaya karar verdi. Bir de kahve ikram etti. Gazi öğleden sonra geldi, bekleyeni çoktu. Hayati Bey hepsini atlatıp yaşlı köylüyü içeri soktu. Gazi köylüyü ayakta karşıladı, oturttu. Buyurun Nuri Efendi. Teşekkür ederim Gazi Paşam. Ben Uşak'ın Kalfa köyündenim. Babam helva ile haşhaş yağı imalathanesi kaldı. Babamdan helva ile haşhaş yağı imalathanesi kaldı. Askerliğimi İstanbul'da yaptım. Gözümü kulağımı açtım. İstanbul'da çok şey öğrendim. Avrupa'dan mektup zarfı içinde pancar tohumu getirttim. Bu tohumları köyümdeki toprağıma ektim. Pancar elde ettim. Pancarları rendeleyip kaynattım. Pekmez yaptım. Şeker elde ettim. Onunla köpük helvası imal ettim. İmalat yaptım diyor. Pancardan şeker yapabileceğimize inandım. Mehmet Hacım Bey'in önderliğinde 51 kişi birleştik. Terakki Ziraat Anonim Şirketi'ni kurduk. 600 bin lira sermayemiz var. Paşam bize el ver, şeker fabrikamızı kuralım. Köylü ister pancar yetiştirir, ister fabrikada çalışır. Karnı doyar, yüzü güler. Belki biraz da para ve sevap kazanırız. Uşak şenlenir, el verir misin? Dedi. Cumhurbaşkanı yerinden fırladı, Nuri Efendi'yi sevgiyle, saygıyla kucakladı. Hepiniz var olun, Türkiye'yi bu azim, bu istek, bu şevk kurtaracak. Ben seni şimdi bir yaverle başbakana göndereceğim. O da seni belki bir iki bakan ile konuşturur. Hepsine bana anlattıklarını iyice anlat. Bir sorun olursa aldırma, bana gel. Kapım her zaman sana açık olacaktır. Dedi Gazi Paşa. Nuri Efendi yanaklarından öptü. Heybeli Köyü, Türkiye'nin ilk şeker fabrikası kurucularından ünlü Nuri Şeker olacaktı.
Şimdi bu şeker fabrikalarının alayını sattık. Ve GDO'lu mısır şurubuna da talim olduk. Sormak lazım. Gazi Paşa ve Nuri Şeker mezarında rahat mıdır acaba diye. Kalın sağlıcakla.